Ya bir kişi vatandaşlara, polislerin ilk yardım dersi aldığını söylesin ya. Allah Allah. Her gelen akıl veriyor, her gelen akıl veriyor. Ben deli olacağım ya.
Çekilmek sizin için sorun olur mu? Yok yok.
Nasıl?
Çekmeyin. Gazete.
Şey, o gazeteci ya, tanıyorum tamam.
Gazeteci misiniz? Tamam, gazeteci sıkıntı yok.
Yeter, yeter. Yine yine başladı ya. Yeter, yeter. Yeter. Yumrukları sıkı soğan.
Limon yok mu acaba ya?
Limon olmaz. Yok, buna soğan. Soğan, soğan.
Tamam, devam ettirin vatandaşları.
Bak ya. Devam edelim. Ya. Yeter. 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 Arabada şey falan yok mu? Yastık bir şey var. Varsa getir de başının altına koy. Belki çantayı da olabilir. Çanta da olabilir. Kendini bir sıkıyor.
Devam edelim. Bekleme yapmayalım. Devam edelim.
Ama şey yapamadım. Ya ağzına. O arada. O arada he. Şu araba.
sıfır altı beş yüz yirmi görüş.
Yaptık da yaptık.
Merkez takip edin.
Ya bir kişi vatandaşlara, polislerin ilk yardım dersi aldığını söylesin ya. Allah Allah. Her gelen akıl veriyor, her gelen akıl veriyor. Ben deli olacağım ya. Yeter. Buyurun. O zaman ben olacağım ya, her gelen akıl veriyor ya. Soğan yaptınız.
Yok, çok güzel yapmışsınız. Yan yatırmışsınız.
Onu da koklattı.
Öyle mi?
Evet, hastası olabilir. Ama gelip niye izliyorsun? Ben bize mesleğini anlatman gerekiyor.
Benim üstümde şey.
Ama bir anda bay, bayıldı.
Yok, ben yok, buradan geçiyorum da. Ben
Kim oynatıyor ya? Devam et, bekleme yapma. Kimse beklemesin ya.
Yok, hayır, hiçbir şey yok ama böyle oluyor. Evet.